Merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi size bu oyunu tanıtacağım.
Evet.
Oyunun adı Kuyu. Oyunun kuralları da iki kişiyle oynanır. İki adet piyon vardır. Herkes oyunda yerini alır ve kart açmaya başlar. Kartı açan yarışmacı karşıdaki oyuncuya soruyu sorar. Soruyu bilmezse bir ileri, iki ileri gider. Bilirse de aynı yerde kalır. Bu sefer bu sefer de kart çeker, aynı şekilde devam eder. Kuyuya önce düşen kaybeder. Kuyuya düşmeyen oyuncu oyunu kazanır. Yani bu kadar. Şimdi biz Ece'ye soru soracağım ben. Atatürk kaç yıl yaşamıştır?
elli yedi.
Tamam.
Antalya'da her yıl düzenlenen Uluslararası Film Festivali'nin adı nedir?
Altın Portakal.
Evet.
Tamam. Dokunduğunuzda e, kış, kaşındıran ot hangisi?
Isırgan otu.
Evet.
iki bin yedi yılında kaybettiğimiz dünyaca ünlü tenör ses, sesimiz hangisidir?
Hmm. Parvati. Mi?
Pa e, bir daha söyle.
Parvati.
<laughs> Hayır, hayır.
Mi?
<laughs> Hayır, öyle değil. Bir daha düşün.
Pavarotti.
Hayır, bilemezsin.
Yok, tam bilmiyorum.
Sen Pavarotti diyorsun. Ger- gerçekte olan Pavarotti diye bir şey.
Hmm. Yani tam tersi.
Ay, sen söylüyorsun şimdi. Bilemedin. İki tane git.
Ben bilemedim. Aynen. Atatürk Çanakkale Savaşı'nda kaç yaşındaydı?
Hmm. Heh, otuz dört.
Evet. Soru.
Dünya üzerinde yapılan ilk cam hangisidir?
Kubacan.
Evet.
sıfır bir nerenin plakasıdır?
Adana. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikedir. Maddesi nerede belirtilmiştir?
Ha, doğru bir soru.
Test edebilirsin. Edebilirsin.
Hayır pes. Bunu bilmiyorum.
Amasya gelenekseli. Kaybettin. Bir tane daha. İki tane daha. Ay sen soruyorsun.
Söylüyorum. sıfır yirmi sekiz günlük bebeklere ne isim verilir?
Bebek yok. Yeni doğan. Bebek yani yeni doğan.
Aynen. Aynen.
Araba yarışlarında yarışmanın bitimini gösteren bayrak de, ne renktedir?
Ee, siyah beyaz damalı.
Evet. Sen de sıra.
Anadolu'da bilinen ilk medresinin adı nedir?
Amasya mı?
Yok. Hep öyle diyorsun ama değil.
Ee, pes ediyorum, bilemeyeceğim.
Tokat Niksar. Sor.
Bursa ile özdeşlenen bin dört yüz yirmi bir yılında inşa edilen tarihi türbenin adı nedir?
Hmm. Tarihi.
Bur
Yeşil, Yeşil Tüpü.
Evet.
Adıyaman'da bulunan tarihi ve turistik dağ merkezinin adı nedir? Ben bunu bilememiştim.
Man bir şey e, mat e, yok, bilemeyeceğim.
Nemrut Dağı. Hmm. Söyle.
Bir gün kaç saniyedir?
otuz altı bin dört yüz. seksen altı bin dört
Evet. Ama bilemedin yani. Bir tane e, söylediğin için bilemedim.
yüz. Tamam. Evet.
Sen yaklaşıyorsun. Ay sen de sıraydı.
Evet. Ampulü kim icat etti?
Hmm. Ya daha demin galiba aklımda kalmıştı da. Ben, ben son muydu? Dosen <laughs> hatırlayamıyorum.
Ay, tam bilemedim.
Hayır.
İki oynuyoruz. Atatürk kaç savaşa girdi?
Sekiz.
Söyle.
Atatürk ilk hangi okulda okumuştur? Bunu bilirsin yani artık.
Mahalle mehtabı.
Yanlış.
Yanlış.
Mehtabı değil.
Mehtabı değil mi?
Yapamadı, yapamadı.
Hayır, yanlış.
İki tane.
Tamam, bilemedim.
İki tane. Orada değil, şurada.
Ne?
Bir tane kaldı.
Bir kere daha yanlış bilirsen.
Dünyada en hızlı... Ay sen soruyorsun.
Hayır, ona baktınız, o yüzden sayılmıyor tekrar. Devam.
Bunu mu yapacağız?
Hayır hayır, buradan devam et. Sor.
Bunu söylemiştik ama. Atatürk kaç savaşa girdi?
Sekiz.
Tamam. Söyle bakalım.
Ampulü kim icat etmiştir?
Edison.
Yes.
Bunu yine bilemeyeceksin kesin. Adıyaman'da bulunan tarihi ve turistik dağ merkezinin adı nedir?
Tokat Medresesi.
Yanlış.
Hayır.
E, Tokat Medresesi.
<laughs> Yanlış, ilerle.
Şimdi söylüyorum Nemrut Dağı.
Ya.
İki tane ilerle.
Tamam ya. Hmm.
Adı Anadolu, Adı, Adana, Anadolu'da bilinen ilk medresenin adı nedir?
Şimdi söyle Ece.
Ha?
Demin söyledin ya.
Evet.
Damla anlayamadı. Evet.
<laughs>
Evet, pes.
Ne? Tokat.
O zaman havuza düştün.
O da düştün.
Hayır.
Evet, Tokat Medresesi'ydi.
<laughs> Of ya.
Ben kazandım.
Çok acı seni. Oyun bitti arkadaşlar.
Böyle kağıtlarımızı var.
Bu kadar. Bir öyle bir oyundu. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.